Şu an, şu an açık kabriyolesi var mı?
Yönlendir istersen. Evet. Tamam.
Saat iki gibi sona ereceğini bildirmişler.
Abone.
Allah hakkında bir arıza meydana geldi.
Poz veriyor. Evet. Bakar mısın? Şu an Önder o kötü duruyor. yüz seksen beş çift sıfır çift sıfır. Yok. Tekrar dönüş yapılmayacaktır. Kaydınızı
Durmuyor ki kulağında.
Mouse.
Ne oldu?
Bir, e,
Onun da çekimini yapabilirsin. Ona göre kullanabilirsin haftaya. Utku Bey en güzellerini almış zaten. Değil mi?
Mersin'de bulunan tüm kurumlar, siteler, organize sanayi bölgeleri, kurumlar, muhtarlıklar, aklınıza gelebilecek her türlü kurum ve kuruluş bu can dostlarımızdan sahiplensinler. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak an itibariyle tüm kurumlarımızın, iştiraklerimizin, tesislerimizin her birine en az bir can dost sahiplenme kararını şu andan itibaren alıyorum ve bu talimatı arkadaşlarıma buradan ulaştırıyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, kampanya çağrısından sonra e, bireysel sahiplenmenin e, yanı sıra e, belediyemiz birimleri e, ve bazı diğer kamu kurumlarından da bu konuda ciddi talepler gelmekte. E, çağrıya istinaden e, Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren birimlerin e, yerleşkelerin durumlarına göre e, bakım evinde rehabilite edilmiş ve sahiplenmeye uygun köpeklerimizin e, türlerini, ırklarını belirleyerek e, burada sahiplendirmelerini, sahiplendirme işlemlerini gerçekleştirdik. E, küçük ırk köpeklerimize e, ve büyük ırk köpeklerimizin sahiplendirmelerini gerçekleştirdik. E, daha alan koruma özelliği gösteren e, bölümlerde e, çoban köpeği melezi, e, kurt e, köpeği gibi köpeklerimizin sahiplendirmesini yaparken e, vatandaşlarla iç içe alanlarda e, daha küçük ırkların e, sahiplenme işlemlerini gerçekleştirdik. Mersin Kapalı Cezaevine dört tane köpek sahiplendirdik. E, Anamur Sahil Güvenlik e, Birimine bir tane köpek sahiplendirmesi yapıldı. E, Aydın, şeyde, Aydıncık ilçesinde e, bir sitemiz bir e, köpek sahiplendi. E, tabii belediye birimlerinin haricinde e, ciddi anlamda yani Mersin içerisinde faaliyet gösteren kamu kurumları var. Aynı zamanda özel sektörde de e, faaliyet gösteren fabrikaların e, birer tane köpek sahiplenmesi halinde bakım evindeki e, sahipsiz canlarımıza e, yeni yuvalar e, bulunacağını düşünüyoruz.
İsmini Tarçın koyduk arkadaşlarımızla birlikte. Ee, çok böyle tarçın tadında çok güzel bir köpek. Ee, birlikte burada her gün gelip gidiyoruz. Ee, çok güzel sabah enerjimiz yüksek ancak şimdi bir uyku herhalde hali var. Ee, güzel sabahları bir oynuyoruz. Ondan sonra dinleniyor kendisi. Ee, gün içerisinde de arada bir dışarı çıkartıyoruz arkadaşlarla birlikte. Çok e, pozitif olduğunu düşünüyorum. Enerjimiz yükseldi. E, böyle bizi rahatlatan bir hali var. Çünkü herkesin de sevgilisi oldu. Buraya e, gelen insanlar bir seviyor onu. Veya dışarıda arkadaşlarımız arada bir alıyorlar, seviyorlar. E, çok e, Uyumlu bir ortam oldu bizim için.
Yavrumuz on gün oldu bizimle olan süreci. İsmini Karamel koyduk. Kendisi on gündür bizim dairemizde bulunuyor. Bizle birlikte vakit geçiriyor. Bizle birlikte geziyor, eğleniyoruz. Günde iki defa onu dışarı gezmeye çıkartıyoruz. Bayağı alıştı. Artık bizim bir parçamız gibi oldu. O da bizim ekibimizin bir parçası oldu. <laughs> Herkese bir pozitif enerji veriyor. Bütün birimler iş dönüşü normalde yorgun olmasına rağmen gelince ilk işleri onu sevmek, onunla ilgilenmek oluyor.
Çok sevecen bir hayvanımız, müthiş bir, zaten ilk gittiğimizde hayvan barınağında o sevecenliğini biz hissettiğimiz için direkt e, sahiplenmek istedik. Valla çok neşeli ve eğlenceli zamanlar geçirmeye başladık. Çünkü e, personellerimiz Paco'yu görmek için heyecanlanıyorlar. Personel arkadaşlarımız e, hayvan sevgisini Paco'yla daha da perçinledi diyebiliriz. Çünkü Paco geldikten sonra müthiş bir neşeli bir ortam oluştu bizde. Paco'yu görmek için e, resmen e, günlük böyle yanına uğruyoruz, gezdiriyoruz. E, evcil hayvanımız yok ama e, bundan sonra olacak inşallah. Paco'dan sonra.
Şu an gayet iyiler, gayet mutlular. Hatta Mersin de yanımıza geldi. İkisi de şu an halinden memnun. İki tane canı sahiplendiğimiz doğal yaşamına kavuşturduğumuz için biz de birim olarak çok mutluyuz. Yine belediyemizin imkanları doğrultusunda onların daha rahat ve özgür yaşaması için onlara güzel bir kulübe yaptık. Birimimize neşe kattığını söyleyebiliriz. Tüm personellerimiz gerekli ilgiyi gösteriyor. Herkes elinden geldiğince yemeğine mamasını veriyor. yirmi dört saat esaslı çalıştığımız için yirmi dört saat bu köpeklerle, arkadaşlarımızla ilgilenecek personellerimiz var. Bizler de yönetici olarak elimizden geldiğince canlarımızın yanında oluyoruz.